Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar yine geçtiğimiz günlerde yakın geçmişte vefat eden Ozan Arif'in güzel bir şiiriyle karşınızdayım. Bakalım beğenecek misiniz? Bakalım biz de ders çıkarabilecek miyiz? Müslümanlar böyle neden perişan? Sebep ne? Arayıp soruyor muyuz? Bunun sebebi yine Müslüman. Müslüman acaba farkına varıyor muyuz? Müslümanlık çünkü adımız bizim. Adımız gibi mi tadımız bizim? Eksik mi dediğimiz kodumuz bizim? Fitnesiz, fesatsız duruyor muyuz? İslam'ın şartı beş imanın altı, diyerek işleriz her türlü haltı. Aklımıza gelmez toprağın altı emaneti sağlam koruyor muyuz Esiri olmuşuz malın servetin zinanın şehvetin kovun gıybetin Vatanın milletin dinin devletin en ufak işine yarıyor muyuz Bu devirde kimin kötü hali var şimdi itin bile özel yalı var Hepimizin iyi kötü malı var. Fitreyi zekatı veriyor muyuz? Birbirine düşman zenginle fakir birinde hamd eksik birinde şükür. Hepimizde ayrı değişik fikir. Birlikte üç adım yürüyor muyuz? Elin evindeki çöpleri tek tek görüp gösteririz kaçırmayız pek kendi gözümüzde mertek var mertek biz bizdeki suçu görüyor muyuz neyi öğreniyor neyi duyuyor karnı evde beyni nerede doyuyor oğlumuz kızımız nasıl büyüyor üstüne kol kanat geriyor muyuz Kitabımız Kur'an ilim kokuyor, kaç Müslüman günde açıp okuyor. Okuyan da işte öyle okuyor, manasına kafa yoruyor muyuz? Madem ki her nefes haktan hediye, dünya için hakkı unutmak niye? Bugün Allah için ne yaptım diye akşam kendimize soruyor muyuz? Arif olan hamlaf etmez kardeşim. Bir destanla bu dert bitmez kardeşim. Müslümanım demek yetmez kardeşim. Müslümanca hayat sürüyor muyuz? Kalın sağlıcakla.